Hani dedik ya, algıların üstünde yapılan çalışmalar var dedik. Güç ve kudret anlamındaki kanallar tıkalı dedik. Açılması için de gerekli çalışmaları yaptık. Ve sizlere de anlatılacak. Zamanı geldikçe açıklıyoruz. Önce yapıyoruz, sonra anlatıyoruz. Daha sonra da keyfini sürün ve kıymetini bilin diye de farkındalığınız olsun diye çalışmalar yapıyoruz. Ama her şeyin bir sıralaması var.